Doğru bildiğini yapabilmek, doğru eylemde bulunabilmek, karanlığı kendi ışığıyla aydınlatmaya çalışabilmek bir insanın doğasında olması gereken en önemli şey. Biz değerlerimizi unuttuğumuz sürece ahlaki çöküşün karşısında duramayacağız. Biz değerlerimizi fark edersek, biz iyinin iyi olduğunu, kötünün kötü olduğunu fark edersek ve iyiliğe hizmet edersek etrafımızdaki tüm güzellikleri ortaya çıkartabileceğiz. Bugüne kadar çok iyilik yaptım ama hep hep zarar gördüm. Bakın, ne olur bunu kendinize yapmayın, bunu kendinize söylemeyin. Biz bireysel olarak kendi erdemlerimizi, kendi ahlaki tutumlarımızı gözden geçirir, kocaman da olsa o ateşe bir damlacık su taşırsak, inanın bana etraf güzelleşecek, inanın bana her şey çok daha başka olacak.